Alo Şükrü abi merhaba. Ya ben Ece'ye ulaşamıyorum. Telefonda problem var galiba. Seni aradı mı? Tamam, sağ olasın. Alo. Saner abi merhaba.
Özür dilerim sevgilim.
Ya Ece ile bir konuşmam lazım da benim. Bir telefonunda problem var galiba.
Sana bunu yaşattığım için özür dilerim.
Ulaşamadım. Seni aradı mı hiç? Alo Aynur.
Yemin ediyorum istemedim böyle olsun, özür dilerim.
Sevgilim. Sevgilim buradayım ben. Sevgilim buradayım. Tam karşındayım. Özür dilerim. Özür dilerim. Buradayım. Gitme. Sevgilim gitme. Gitme. Beni bırakma gitme.
Yani sen haklıydın. Karar verirken birbirimize saygılı olmalıydık. Şimdi ben de bir karar vermek istiyorum.
Özür dilerim.
Seni terk etmek.
Sana bu yaşattığım şey için özür dilerim.
Kurtarmak zorunda değilsin. Ben iyiyim.
Ama söz veriyorum.
Başka bir yerde, başka bir adamla hayaller kurmak istiyorum.
Ama söz veriyorum bak biz beraber büyüteceğiz bebeğimizi.
Hayat beni nasıl karşıma çıkarttıysa onu da çıkartacak biliyorum.
Kurtar beni buradan ne olur.
Kendine iyi bak.
Ne olur hisset beni, ben buradayım ne olur.
Senin ne işin var burada? Senin ne işin var burada? Yapmayın bana bunu. Yapmayın bana bunu. Yapmayın bana bunu, yapmayın. Yapmayın, yapmayın. Yapma Çetin. Çetin ne olur yapma. Çık git evimden. Çık git evimden kaltak. Çık git evimden. Duyuyor musun beni? Duyuyor musun beni? Git evimden git. Git. Çık evimden. Beni duyuyor musun? Duy beni. Duy beni. Beni. Duy. Beni duyuyorsun. Sara, Sara buradayım ben. Buradayım Sara, duy beni. Ne olur kurtar beni, buradayım, içerideyim. Sara ne olursun duy beni. Hayır, hayır, buradayım. Hayır, lütfen, buradayım ben. Sara ben yapıyorum. Ben yapıyorum Ece. Ben içerideyim. Duy beni. Hayır, hayır.